Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bazılarınızın uzunca bir süredir beklediği, bazılarınızınsa e, ilk defa görmüş olacağı bir video. iki bin abone özel deste çekilişi videosuyla sizlerleyim. Bu videoyu daha önceden zaten duyurmuştuk, bu çekilişten bahsetmiştik. iki bin aboneye ulaşacağımız anda da bir duyurusunu adam akıllı yapacağımı söylemiştim. iki bin aboneye yeni ulaştığımız için ve yeni yeni daha iyileşebildiğim için videoyu anca çekebiliyorum. Ve siz bu videoyu izledikten sonra eğer atıldığı gün izlerseniz yaklaşık yirmi günlük bir vaktiniz oluyor olacak. Bicycle ve Riderback tasarımını sevdiğimi sürekli sürekli söylüyorum ve siz bundan sıkılmış olacaksınız ki hangi desteleri verelim diye sorduğumda ağırlıklı Tally Ho çıktı. Dolayısıyla bir kırmızı bir tane mavi Tally Ho veriyor olacağım. Şu an Funback ve Circleback e, tasarımlarını görüyorsunuz. Birer tane bu şekilde deste vereceğiz. Biri Funback, biri Circleback oluyor olacak. Tabii ki bu desteler değil, bunlar benim koleksiyonumun desteleri. Bunların sıfır yani jelatinli hali oluyor olacak. E, deste çekilişini yirmi beş Nisan'da sonlandırmayı düşünüyorum. Zaten bu video atıldığı anda videonun açıklamalar kısmında, yorumlar kısmında değil, çok soran oluyor. Açıklamalar kısmında bir tane Instagram adresi görüyor olacaksınız. O Instagram adresine gittiğinizde ise çekilişe katılma şartlarını o adres içerisindeki tek gönderilen görebiliyor olacaksınız. O zaman hepinize bol şans diyelim ve kazananları şimdiden tebrik edelim.